Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Ramazan-ı Şerif'e elveda derken Arefe ve bayram günleri var önümüzde. İyi değerlendirmemiz lazım. Arife günü. Arife günü arkadaşlar 1000 ihlas mucizesi var biliyorsunuz. Çok büyük bir dilek duasıdır. Bakın Hüseyin Hocam bize bir dilek duası öğret. Arife günü okuyalım. Allah'a yalvaralım, Rabbimiz de dualarımızı kabul etsin. Bize böyle bir dua öğretir misin Hüseyin Hocam diyen kardeşlerime, canlarıma, evet iyi dinleyin, mucizelerle dolu bir sohbet geliyor. Hemen videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım şöyle. Yorumlara da birer tane amin yazmayı ihmal etmeyelim can kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Arife gününde 1000 ihlas okumak nasıl bir fayda sağlar bize? Bu konuyla alakalı dostlarım deniliyor ki Arife günü bayramın bir gün öncesine Arefe diyoruz. Hem Ramazan'da hem kurbanda. Arife günü diyor Besmele ile, bakın Besmele ile 1000 tane İhlas-ı Şerif, Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Besmele ile 1000 tane ihlas okuyanın Allah-u Teala günahlarını bağışlıyor. Allah-u Teala dualarını kabul ediyor. Yani bir yarım saatimizi, bir saatimizi ayırıp arkadaşlar bunu okuyabiliriz Allah'ın izniyle. Sizlere ben tavsiyemdir bu duaları inşallah. İhlas. Hepiniz hızlı hızlı pıtır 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 yarım saatte, bir saatte okursun bunu ya. Allah'ın izniyle. 1000 tane ihlas. Yani alsın bir saatin, 2 saatin hiç problem yok. Arife günü sabahtan başla akşama kadar oku. Bak diyor ki Allahü Teala ona ne isterse verir. Ne isterse verir. Ve yine rivayet ediliyor ki arkadaşlar bir dua, o duayı, sureyi 100 defa okursa bir mümin kul, Allah Celle Celaluhu Celle Şanu meleklerine şöyle buyuruyor. Bak birazdan şimdi size bir dua söyleyeceğim. Allah Teala dermiş ki meleklerine, ey meleklerim, kulum beni zikretti. İhlas-ı şerif okudu. Ondan sonra da peygamberime salavat-ı şerife getirdi. Ben bu kuluma ne iyilik yapsam azdır. Ya ben bu kuluma ne iyilik yapsam azdır.
Gördün mü? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme salli ala Muhammedin ve enzilhul maq'adel mukarrabe indeke yevmel kıyameh. Okunacak dua bu. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. 100 defa okuyacağız bunu. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme salli ala Muhammedin ve enzilhul maq'adel mukarrabe indek. Maq'adel mübarek indeke yevmel kıyame. Ya çok büyük dua bunlar. Mesela hadisi şerif aklıma geldi yine. Peygamberi Zişan buyurdular ki her kim Arefe günü 1000 ihlas okusa Allah Teala ona istediğini verir. Bak bu hadisi şerif aklımdan hiç gitmiyor ya Arefe günü gelince. Buna gücü yetmiyorsa eğer, <clears throat> gerçekten gücü yetmeyen birisi ise 100 defa okusun. 100 defa da okunabilir. Bir de bir dua var. O duayı ben şimdi paylaşacağım siz kardeşlerimle. Bu duayı da inşallah Arefe gecesi okumak lazım değerli kardeşler. Allah Teala Celle Celaluhu dua ve niyetlerini kabul eder diyor bu duayı okuyalım. Hadi gelin o duayı da sizlerle beraber okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî fis-semâi arşuh. Subhanellezî fil ardı mevti'uh. Subhanellezî fil bahri sebiluh. Subhanellezî fin nâri sultanuh. Subhanellezî fil cenneti rahmetuh. Subhanellezî fil kuburi qadâ'uh.
Subhanellezî rafa'as semâ. Subhanellezî vada'al arda. Subhanellezî la melce'e minhu illa ileyh. Amin. Bu dua da arkadaşlar Arefe günü okunur. 100 defa, gücü yeten 1000 defa okusun. Ne dileği varsa Allah Celle Celaluhu onun dualarını, dileklerini kabul eder diyor. Neden? Abi Arefe gününün çok büyük faydası var çünkü. Arefe gününün çok büyük özelliği var. Allah Teala Arefe gününde Ramazan ayı boyunca affettiği kulları kadar kulunu affediyor Arefe gününde. Şimdi söz konusu böyle bir dua olunca da ben size diyorum ki arkadaşlar sakın, sakın kaçırmayın inşallah. İhlas suresi tabi farklı sayılarda okumanın farklı arkadaşlar faziletleri var. Buna dair de hadisi şerifler var. <clears throat> Bizler de bugün tevbe istiğfar, estağfirullah, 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 la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dualarını, salavatlarını, ihlasları, la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihatlarını inşallah bizler de kardeşlerim unutmayalım. Allah Teala Celle Celaluhu bütün ibadat-ı taatlarımızı makbul eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Arefe günümüz mübarek olsun. Allah'ım bizi bayrama eriştirsin kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.